Hamas'ın yedi Ekim'deki saldırısından sonra biz tam bir ateşkesi konuşmaya hala uzağız. Kimilerine göre yedi Ekim iki devletli, bölgede iki devletli bir çözümü uzaklaştırdı. Kimilerine göre de yakınlaştırdı. İhtimaller, senaryolar ne olursa olsun biz bugün siyaseti biraz kenara koyacağız ve iki babayı dinleyeceğiz. Onlar geçmişte çocuklarını kaybetmiş ve ortak bir acıda buluşmuş iki baba. Bölgede barış için çalışıyorlar ve yedi Ekim saldırılarından sonra bölgede yaşananlar hakkında ne düşünüyorlar bunu soracağız. Konuklarımız Filistinli baba Bassam Aramin ve İsrailli bir baba Rami Elhanan. Mister Bassam Aramin, first of all, thank you very much for joining us.
Sayın Bassam Aramin, öncelikle yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Your story is
Sizin hikayeniz çok sıra dışı bir hikaye. Bir Filistinli çocuk olarak aslında İsraillilerden nefret ederek büyümüşsünüz.
Would you please
İsrail hapishanelerinde de tutuklu kaldınız. Nasıl oldu da bu duygu tam tersine döndü? İsrail tarafını anlamaya çalışmaya döndü.
turned out to another way?
Yeah, in fact, uh, I spent seven years in the Israeli jails when I was seventeen.
Ben yedi yılımı İsrail hapishanelerinde geçirmiş bir Filistinli gençtim.
It's not easy to love your occupier.
O zaman on yedi yaşındaydım.
Occupiers,
İşgalcinizi sevmek kolay değil.
uh, you need to hate them in the way.
Onlar işgalci. Dolayısıyla onlardan nefret etmek için eğitilmeniz gerekmiyor.
You don't need education to hate them. It's a very direct occupation.
Bu çok vahşi ve doğrudan bir işgal. Hapishanedeyken Holocaust'la ilgili bir film izlemiştim.
And in fact, after I get released, uh, I supported Israelis.
Hatta yıllar sonra master tezimi Holocaust üzerine yaptım.
Uh, in jail, I watched a movie about the Holocaust because in the Holocaust, but it was very sad moment, which pushed me after many years to make my master degree about the Holocaust, because I want to know the other side, the enemy side.
Çünkü diğer tarafı, düşman tarafını tanımak istedim. Sonrasında anladım ki daha fazla bilirsen daha iyisini yapabilirsin. Oslo Anlaşması sonucunda serbest kaldığımda evlendim, altı çocuğum oldu. Şimdi beş çocuğum var. Bir işgalci ordusunda olmayı reddeden eski İsrail askerlerinin İsrail hapishanelerinde yıllarını geçiren Filistinlilerin de içinde olduğu Barış Savaşçıları isimli sivil toplum örgütünün kurucularındanım.
Then you understand that if you know, you act much better. You don't know, then you don't know. And after I started, and I get married, I have six kids, and five, I was one of the co-founders of a group called Combatants Outreach, which is six Israeli soldiers and officers who refused to serve in the occupation army and to serve against the Palestinians uh, because their own reasons, and uh, the Palestinian side, people lost ten years of their lives in Israeli jail.
İsrail sınır polisi on altı Ocak iki bin yedide on yaşındaki kızımı vurdu ve öldürdü. Okulunun önündeydi. Bir anda yere düştü. İki günlük mücadeleyi kaybetti ve doğduğu hastanede öldü. Benim kızım on yaşındaydı. Bir savaşçı değildi, direnişçi değildi. Bu çatışmaya dair hiçbir şey bilmiyordu. O zaman şunu dediğimi hatırlıyorum. Benim evladım ölen son çocuk olsun.
And two years later, in the sixteenth of January two thousand seven, uh, Israeli border police shot and killed my ten-year-old.
O zaman hiç olmadığım kadar barışa ulaşma konusunda azimliydim. Ve tüm motivasyonum geri kalan beş çocuğum içindi. Onları korumak istiyordum.
Uh, then I joined the Families Forum about seven hundred families, Israelis and Palestinians, who lost their loved ones in the conflict, and they believe that they have the moral authority to raise up their voice and to say, stop the killing.
Sonrasında da yakınlarını kaybetmiş yedi yüz civarında İsrail ve Filistinli ailenin olduğu Ebeveyn Çemberi grubuna katıldım. Bu grubun temel amacı ahlaki olarak bu ölümleri durdurmak için ses yükseltmekti.
Hı hı. How is it like to be a child in the region?
Bölgede çocuk olmak nasıl bir duyguydu?
Because like all the time that you were in a war zone.
Çünkü tüm hayatınız boyunca bir savaş bölgesindesiniz ve orada yaşıyorsunuz.
You know, it's very difficult to be a Palestinian. And someone said, if you're born as a Palestinian, you're already to life.
Filistinli olmak zordur. Eğer Filistinli olarak doğduysanız zaten hayata karşı bir sıfır yenik başlamışsınızdır.
To prove that you are human being.
Sizin de insan olduğunuzu kanıtlamanız gerekir. Biz Filistin bayrağı kaldırarak mücadele etmeyi, kavga etmeyi öğrendik.
You know, we have to sacrifice for ourselves. For that, fight by raising the Palestinian flag, which was crime in that time, is not to create a Palestinian state.
Bir Filistin devleti kurma fikri değildi bu. Çocukken bunları anlamıyorsunuz, düşünmüyorsunuz. Sadece bildiğimiz Filistin bayrağını kaldırdığımızda İsrail askerleri delirirdi.
It's we don't
Dolayısıyla biz de ağaçlara çıkar, bayrağı kaldırır, onları delirtirdik.
that the Israelis become very nervous when they see the Palestinian flag.
Çünkü güvende hissetmek isterdik.
So we want to raise this flag
İşgali anlamazdık. Sana benzemeyen, senin dilini konuşmayan birilerinin topraklarında olmasıyla büyüdük biz.
any without the injury. So unfortunately, this is our life.
You lost your child and we are so sorry for your loss.
Bir çocuğunuzu kaybettiniz, başınız sağ olsun.
How you managed
O acıyı kabul edip karşı tarafı nasıl anlamaya çalıştınız? Kendinizi nasıl iyileştirdiniz?
Yeah, in fact, when we said we understand, or I understand the other side,
Karşı tarafı anladığımı söylesem de bu işgali kabul ettiğim anlamına gelmiyor.
it doesn't say that I accept their occupation.
Biz karşı tarafı anlıyoruz diye karşı taraf işgale devam edebilir sonucu çıkmasın.
They cannot continue to find us because I understand them. It's the opposite.
Şunu anladım.
I discovered that we become the victim of the victim.
Bizler onların kurbanıyız. Dolayısıyla onlar bu zihniyeti bırakmalı ve işgal sürdükçe de hiçbir zaman güvenliklerini sağlayamayacaklar.
If they are victim, we are their victim. If they don't give up their victimhood mentality, start to understand that their security will never be guaranteed through their uh, occupation.
Ama bu çok kişisel bir süreç. Biz insanız. İntikam çok kolay bir şey. Bu intikam duygusuyla bütün sorunlarını çözebileceğini düşünebilirsin.
So that's very personal process.
Ama sen de senin canını yakanlar gibi katil olmak istemiyorsun.
Again, to educate yourself, to understand that we are human beings.
Beş çocuğum daha var. Sadece İsraillileri değil, dünyadaki bütün Yahudileri öldürsen de kızın geri gelmeyecek.
Uh, revenge, which is very easy. Maybe you can say all problems, but you will be a killer.
Dolayısıyla bu acınızla ilgili bir konu değil.
You don't want to be like your, that killer who hurt you.
Bu acı sonsuza kadar yirmi dört saat sizinle yaşayacak. Daha fazla köprü kurmak mı, daha fazla mezar açmak mı?
Uh, I have another five kids, more bridge maybe, or more uh, graves.
Bu size kalmış.
Mm-hmm. We have seen the seventh of October attacks.
yedi Ekim saldırısını ilk duyduğunuzda tepkiniz ne oldu? Bugünün savaşına dair ne söylemek istersiniz?
What you would like to say For today's war.
Then we really start to understand what's going on.
Biz bu çatışmanın yedi Ekim'de başlamadığını biliyoruz.
We believe that the conflict didn't start on the seventh and we about it.
yirmi yıldır söylediğimiz şey şu. Bir gün yüzümüzde patlayacak.
And we always said in our wisdom since twenty years that one day it will blow up in our face.
Saldırının haberini duymak elbette çok acıydı. Tabii çocuklar ve bebekleri duymaya başladık. Bugün hala aynı şeyi söylüyoruz.
Because no people will agree to this oppression.
Sivillerin öldürülmesine karşıyız. Ama İsrail mantığını biliyoruz ve binlerce mağdurun olacağını biliyorduk.
So uh, it was, in fact, very sad to hear uh, about the attack, especially when we start to hear about babies and kids.
Hamas DAEŞ'tir demeye başlayacaklarını biliyorduk, dediler. Hamas sivilleri kalkan olarak kullanıyor, kendi çocuklarını, bebeklerini kullanıyor diyeceklerdi, dediler.
We will never accept that.
Bundan sonra da her yeri bombalamaya başladılar.
Then later on, uh, we start to discover there was a, a big dies, still not clear, but whatever, we say always, but it's the time for the civilized world, if there is civilized world.
Kadınlar ve çocukları öldürmeye geldiğinde dünyadaki en güçlü ordulardan biri. Filistin bu acıyı yetmiş beş yıldır yaşıyor. Artık gerçekten sivilleşmenin zamanı.
Bu nasıl olacak? Çok zor görünüyor artık. Cezaevinden çıktığınızda bir röportajınızda iki devletli çözüm konusuna yakınız demişsiniz. Bugün hala iki devletli çözüm için bu saldırılardan sonra da umutlu musunuz?
Get a two-state solution?
I am not optimistic. I have faith.
İyimser değilim, inancım var. Bu sadece umut değil.
We are not going to continue killing each other forever.
Biz sonsuza kadar birbirimizi öldüremeyiz.
It's not going anywhere.
Bir Filistin devletimiz olmalı. Bir devletli, iki devletli çözüm, ne derseniz. Nasıl bir formülle gelirseniz gelin, benim hayata dair beklentim sadece çocuklarımı okula sabah göndermek ve akşama eve güvenli şekilde geldiklerini görmek.
It's there that back this is our. It doesn't matter. But with without occupation, must be uh, uh, they will achieve this peace, their generations.
üç bin yıl da devam etse İsrail işgalini kabul etmiyoruz. Ama maalesef İsrail işgali devam ettikçe kurban olmaya devam edeceğiz, çocuklarımızı kaybetmeye devam edeceğiz.
Uh, I don't believe that they have the same ideology of hatred.
My last question before we uh, would like to ask the Elhanan to join us.
Arkadaşınız Rami Elhanan'ı bu görüşmemize davet etmeden önce son bir soru sormak istiyorum. Bir tarafta operasyonlarına devam eden bir İsrail var. Geçici ateşkes sağlandı ama Amerika Birleşik Devletleri bundan sonraki adımın bir işgal olmaması gerektiğini söylüyor. Diğer taraftan Arap Barometresi Araştırma Grubu'nun verilerine göre Gazze'de El Fetih yönetimine sıcak bakmayan bir kesim var. İsrail ve Filistinliler bir müzakere için oturabilecekler mi? Hangi zeminde oturabilecekler? Bugünden çok uzak görünüyor çünkü.
It just seems like so far away from now.
It's not far away at all. It's not a war, by the way. It's a genocide that's taking place right now in Gaza.
Hı hı.
Çok uzak değil, ayrıca bu bir savaş değil, bu bir soykırım.
If you remember, twenty-five years ago, Fatah or P L O, exactly, they were Hamas and Daesh and ISIS.
yirmi beş yıl önce El Fetih de Hamas gibiydi. İsraillileri öldürmek ve onları denize dökmek istiyordu. Bir gün özgürlük savaşçıları oldu, sonrasında Filistin güvenlik güçleri oldu.
Their goal to kill Israel and to throw them to the sea. And one day they became freedom fighters, they became the Palestinians, they became Palestinian security forces.
Olan şey İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri'nin siyasi görüşüydü. Hamas da aynı, tam olarak aynı.
And they are all ex-prisoners.
Hamas, El Fetih, Cihat. Hepsi aynı tarafta.
What happened is the Israeli and American political decision.
Hamas ve El Fetih hükümetini bölmek istiyorlar. Ve Hamas farklı, El Fetih farklı demek istiyorlar.
Hamas, the Hamas exactly the same.
Evet, bu iki grubun bir araya gelmesi gerekiyor.
Hamas, like uh, Islamic Jihad, they are in the same side.
Bir Filistin hükümeti kurmaları gerekiyor. Bunun olacağını umuyorum ve bir barış anlaşmasını birlikte müzakere edeceklerini umuyorum.
They want to divide us, to say uh, Hamas government and Fatah
Ama Amerikalılar, İsrailliler ve Filistinlilerin böyle bir müzakere sürecine izin verinceye kadar bu mümkün olmayacak. Bunu açıkça Amerika Birleşik Devletleri Başkanı söylüyor. Bizim çıkarlarımız için İsrail bölgede olmalı diyor. İsrail bir Amerika Birleşik Devletleri yerleşimidir. İsrailliler ve Filistinliler kendilerini A B D boyunduruğundan kurtarmalı. Birlikte yaşamayı, iki taraf da saygın ve barış içinde yaşamayı hak ediyor.
In peace and dignity.
Mister Aramin, thank you very much for joining us.
Sayın Aramin, teşekkür ediyorum. Şimdi Sayın Rami Elhanan'ı bu sohbete davet etmek istiyorum.
Hello.
Merhaba, nasılsınız?
How are you?
I'm okay.
Merhaba. İyiyim. Siz nasılsınız?
Hello, Rami.
Habib Albi.
Mister Aramin, Mister Elhanan.
İkiniz de hayatınızda çok büyük bir kayıp yaşadınız. Bu acı sizi bir araya getirdi. Ama sizden de dinlemek isterim. İlk nasıl tanıştınız?
We met uh, each other on uh,
iki bin beşte Barış Savaşçıları Sivil Toplum Örgütü'nün kuruluş sürecinde ilk kez tanıştık. İsrail hapishanelerinden çıkmış Filistinli mahkumlar ve işgale karşı duran ve İsrail ordusunda savaşmayı reddeden askerlerin katıldığı bir toplantıydı. O toplantıda tanıştık. Bassam benim ona aşık olduğumu hep söyler. Doğru. Çok yakın olduk. O bizim Kudüs'teki evimize geldi. Biz onun Anata'daki evine gittik. Tanıştıktan iki yıl sonra kızı vurulduğunda onunla hastanede bekledik. Ama onu kaybettik. O an ben ikinci kez kızımı kaybetmiş gibi hissettim. Yıkıcıydı.
Devastated.
Uh, Mister Aramin, uh, would you like to add?
Sayın Aramin, bir şeyler eklemek ister misiniz?
Yeah, in fact,
Kesinlikle birbirimize aşık olduk. Aynı değerlere sahip İsrailliler için adalet, barış, demokrasi isteyen iki kişiyiz.
very noble human.
Çünkü hepimiz normal şekilde yaşama hakkına sahibiz. İlişkimiz bu çatışmanın ötesine geçti ve bu mesajı dünyaya yaymak istedik. Eğer biz oturup konuşabiliyorsak, eğer düşmanlar kardeş olabiliyorsa herkes olur. Bu fikri yaymak istedik.
Enemies, everyone can.
Mm-hmm. Uh, Mister Elhanan, you uh, were working with uh, Mister Aramin and
Siz yıllardır Sayın Aramin'le barışın önemini anlatmaya çalışıyorsunuz. yedi Ekim saldırıları sonrası ne düşündünüz? Bu saldırı sizin kalbinizi ya da kanatlarınızı kırdı mı?
Uh, broke your wings?
It has broke my heart.
Saldırıların yapıldığı yerde ailemden insanlar vardı. Bu saldırı elbette kalbimi kırdı. Bu barbarlığa karşı ilk hissiyatım Bassam ile yapmaya çalıştığımız her şeyin yıkıldığı, mahvolduğu şeklindeydi. Ama bu saldırı temel inancımı değiştirmedi. İsrail-Filistin Savaşı yedi Ekim'de başlamadı. Bu sadece bir başka tur. Bu hiçbir zaman bitmeyecek bir şiddet sarmalı. iki bin on dörtte de iki bin yirmi üçte de Hamas'ın öldürdüğü insanlar var. Benim bu konuyla ilgili genel anlayışım şu: iki milyon insanı bir kutuya koyup bir kenara atıp hiçbir şey olmayacağını bekleyemezsiniz.
Bir gün yüzünüzde patlayacak. Buna şüphe yok.
It will blow up in your face. There was no doubt about it from the beginning.
Hı hı. Uh, Mister Aramin, do you share the...
Aynı hissiyatı paylaşıyor musunuz?
Absolutely, yes. Uh, I said that you
Evet, bir yeri işgal edip hiçbir direniş olmayacağını bekleyemezsiniz.
resistance.
Hı hı. Will you be
Birlikte hareket etmeye devam edecek misiniz?
It's from day one. We never keep silent.
Biz bu saldırıların ardından sessiz kalmadık. Birinci günden bugüne kadar sesimizi yükselttik. Askeri çözüm olmayacağını, barışa ulaşmak ve yan yana barış içinde yaşamamız gerektiğini söylüyoruz. Aksi halde bu savaşın kazananı sadece mezarlıklar olur. Sonuçta aynı anlaşmayı imzalayacağız. Dolayısıyla bırakın şimdi olsun.
Mister Elhanan?
I think it's our moral uh, authority, it's our mission in life.
Sanırım bu bizim ahlaki sorumluluğumuz. Bu bizim hayattaki misyonumuz. Çünkü biz bu hayatta ödenebilecek en büyük bedeli ödedik. Bir kan damlasının akmasını önlemek için her şeyi yapmaya çalışıyoruz.
Mister Aramin, thank you very much.
Sayın Aramin, size teşekkür edelim, izin isteyelim. Şimdi sizinle yaptığımız gibi Sayın Elhanan'la röportajımıza devam edelim.
And we will keep moving with Elhanan for the separate interview as we did with you.
Ask him.
Zor sorular sorun ona.
<laughs> Okay.
Tamam, sorarım. Bilmeyen izleyicilerimiz için siz de hikayenizi, kaybınızı bize anlatabilir misiniz?
On the fourth of September nineteen ninety-seven.
Hı hı.
dört Eylül bin dokuz yüz doksan yedide Kudüs'te iki canlı bomba saldırısı oldu. O gün beş kişi hayatını kaybetti. Bunlardan biri de benim on dört yaşındaki kızımdı. Okulun ilk günüydü. Saldırıyı duyduktan sonra sokaklarda koşmaya başladım. Çünkü tamamen ortadan kaybolmuştu. Onu bulmaya çalışıyordum. Sonunda akşam saatlerinde onu morgda buldum. Ve öyle bir an ki gözünüze gerçeğin sokulduğu bir an oluyor. Ve o anı hayatınız boyunca unutamıyorsunuz.
And you see this sight which you will never ever be able to forget for the rest of your life.
You had a big loss.
Çok büyük bir kayıp yaşadınız. Hiç kolay bir kayıp değildi. O acının üstesinden gelip yola devam etmek eminim çok zordur. Ama intikam almak yerine diğer tarafla konuşmaya nasıl karar verdiniz?
I think the uh, turning point was my first meeting. Uh...
Benim açımdan dönüm noktası Filistinli ailelerle tanışmam oldu. Ebeveyn Çemberi Hareketi'nin bir toplantısına davet edildim. yirmi beş yıl önceydi. Biz İsrailliler olarak hep böyle efsane gibi yaşadık. Hep karşı tarafa baktık, onların kayıplarını bildik ve hiçbir zaman bizim sevdiklerimizin zarar göreceğini düşünmedik. Bir gün benim de onlardan biri olacağım aklıma gelmezdi. Ama asıl dönüşüm Filistinli ailelerin konuştuğu bölümdü. O zaman kırk yedi yaşındaydım.
Ve ben ilk defa o gün Filistinlilerin de insan olduğunu düşündüm ve bu duygudan utandım.
My life, I remember seeing this old Arab lady coming down from the bus with this uh, long black uh, Palestinian, uh, and she had a picture of a six-year-old kid,
Terörist olarak görmedim. Benim yaşadığım acıyı yaşayan insanlardı. Bu toplantı benim hayatımı değiştirdi. Otobüsten inen bir kadın tıpkı benim eşimin çocuğunun resmini taşıdığı gibi altı yaşındaki çocuğunun resmini böyle boynunda taşıyordu.
like my wife carrying the name of our daughter on our Uh, from that moment on, I devote my life to one path, to anyone path.
O anda ben şöyle düşündüm. Hayatım her yöne gidebilir. Herkesle konuşabilirim ve çok basit bir mesaja ikna edebilirim. Konuşmadan durmayacak.
Stop unless we talk.
Bunu değiştirebiliriz. Bu intikam duygusuyla dönen kısır döngüyü kırabiliriz.
We are not,
Ve bunun tek yolu basitçe birbirimizle konuşabilmemiz.
and the cycle of violence And the only way to do it is simply by talking to each other.
What is your recommendation for the solution?
Konuşmak elbette önemli ama sizin bu sorunun çözümü için öneriniz nedir? İki taraf ortak bir zeminde buluşabilir mi? Bunun yolu iki devletli bir çözüm müdür, tek devlet midir? Sayın Aramin'e de sordum bu soruyu. O kaç devletli olacağı ile ilgilenmiyor. Özgür olalım ve barış içinde yaşayalım diyor.
I think the basic uh, equation is uh, security and freedom.
Mm-hmm.
Basit denklem şu: özgürlük ve güvenlik.
Uh, Israelis want security, that it's understandable uh, due to the history, and their right to feel secure.
İsrail kanlı geçmişi sebebiyle güvenlik istiyor. Anlaşılabilir bir şey. Kendilerini güvende hissedebilme hakkı istiyorlar. Filistinlilerse özgür olmak istiyor. Bu da onların hakkı.
Palestinians want freedom. It's also their right.
Şu gerçek ki Filistinlilerin özgürlüğü İsrail'in güvenliği olmadan, İsrail'in güvenliği ise Filistin'in özgürlüğü olmadan olmayacak.
There will be no freedom for the Palestinians without Israel. Security for the Palestinians.
Bu temel gereklilik.
Basic.
Bir devlet, iki devlet, on bin devlet çözümü, federasyon, konfederasyon, her neyi seçeceksek seçelim, gerekli olan tek bir şey var.
Now we can have one state or ten thousand state solution or federation or confederation, whatever we choose.
Bir kelime olmadan hiçbir şey olmaz.
Is the same.
Saygı.
Without it,
Yanınızdaki kişiye saygı duyabilmelisiniz.
the word is respect.
Kendinize duyulmasını istediğiniz saygı gibi.
Be able to respect the guy next to you.
Daha fazla değil, daha az değil.
The rest are technicalities that can be solved.
Bunu hallettikten sonra her türlü teknik sorunu çözersiniz.
And I will tell you a secret no one will hear, that uh, the happiest day of my life if Mister Aramin will be my prime minister, my president, my emperor, my king forever, without the need to be re-elected.
Benim en mutlu günüm Aramin benim cumhurbaşkanım, benim başbakanım olabildiği gündür.
After the seventh of October, the attacks, do you think that we are right now?
yedi Ekim'den sonra sizce sorunun çözümüne daha mı uzağız? Ya da sizin ifadenizle birbirinize saygı duyma noktasından daha mı uzaksınız? Ya da daha mı yakınız? Yoksa bu saldırılar sonrası artık iki taraf şapkasını önüne koyup tamam bir dakika bu işe çözüm bulmalıyız mı diyecek?
I have a, a short run and a long run, and I, I'm not a prophet, and I can't tell you what.
Buna kısa ve uzun vadede şeklinde iki yanıtım var.
I hope this uh, blow will wake people up uh, to the understanding that we need to do a restart, like in a computer.
Peygamber değilim ama umarım saldırı yepyeni bir başlangıç yapmamız gerektiği konusunda insanları uyandırır. Bir bilgisayar nasıl iyi çalışmadığında yeniden başlatırsınız, onun gibi.
Do a restart and redefine the reasons that we are
Sebepleri yeniden tanımlamalıyız. İnsanlar ne için öldürüyor, ne için ölüyor bunu anlamalıyız.
to understand that uh, Palestinians are here, not
İsrailler Filistinlileri bir çöle atamaz. Filistinler de İsrailleri denize dökemez. Burada birlikte yaşayacağız. Bu toprağı birlikte paylaşacağız.
feel that we are living here, we won't go anywhere.
Aksi halde mezarlıkları paylaşacağız.
Israel cannot throw the Palestinians to the desert.
Thank you very much.
Sayın Elhanan, teşekkürler. Kaybınız için tekrar başınız sağ olsun ve umarız barış en kısa sürede gelebilir.
İki babaya kulak verdik bugün. Aslında onlar için tek devletli çözüm, iki devletli çözüm mü olacak? Bu sorunun cevabı çok da önemli değil. İkisinin de söylediği ortak şey şuydu. Birbirimizi dinlemeliyiz ve birbirimize saygı göstermeliyiz. Çözümün anahtarı da sanırım bu iki kelime. Biz özel röportajla karşınızdaydık. İstanbul'dan iyi günler.